Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda Damlasu'nun günlük bacaklarına D vitamini güneş alma saati. Genelde internetten araştırdığımda iki ile altı arası en uygun saatmiş. Bu şekilde kafa tarafını serin bir yerde tutup bacaklarını güneşe tutuyoruz. Böyle bir on beş yirmi dakika tuttuktan sonra içeriye aldığımda kantaron yağı, genelde e, buradaki insanlar daha iyi bilir. Dağdan böyle toplanan bir otun içine zeytinyağı koyup neredeyse bir altı ay bir sene bekletip o yağ işte e, damarların gelişimi için, işte bacak ağrıları için, e, herhangi bir yarada, her şeyde iyi gelen bir şey. Böyle günlük sürüyoruz. Bu şekilde Damlasu D vitaminini doğal yollarla almış oluyor. Arka balkonumuz. Damlasu merhaba demek ister misin? Damlasu. Damlasu. Damlasu oyun zaman değil annem. Çok sıcak. İzmir bayağı bir yanıyor. Ee, neredeyse dün filan. Tabii totalde hani otuz iki otuz üç gösteriyor internette filan ama güneş kırk dereceye yakın. Sıcak bayağı. Yani Damlasu'nun bacaklarının kas gelişimi için D vitamini çok ihtiyacı var. Kış döneminde damla kullanıyoruz ama yaz dönemindeki güneşi de değerlendirmek istedik. Günlük bu şekilde rutin dışarı çıkartıp güneşten alsın vitaminini inşallah. Böyle bir aktivite. Değil mi Damlasu? Tekrardan merhaba. Bir on beş dakika ayaklarını güneşlendirdikten sonra evin içine girdik. Şimdi Damlasu'nun bacaklarına kantaron yağı sürme zamanı. İnşallah faydasını görürüz. Her şey Allah'tan. Biz yapalım her şeyi. Takdir Allah'tan. Böyle bir şey. Böyle rengi koyu. Tabi devamlı kullandığımız için bitti bu şekilde. Çok az koyuyoruz. Elimizin avucumuzun içinde bacak kısmına şöyle yediriyoruz. Hem masaj yapıyoruz. Damlasu'nun da bu çok hoşuna gidiyor normalde. Damlasu beyin ameliyatından sonra aşil tendon yani kas uzatma ameliyatı şu bacağının arkasından olmuştu. Oradaki kasların, yani çocuk büyürken, vücudu büyürken yürümediği için kasları içeride kısa kaldığı için Ege Üniversitesi'nde ameliyat olmuştu.
Damlasu şu şekilde ayak ucuna basıyordu. Şimdi çok şükür Rabbime tam basıyor. Yürümesi daha iyi. Mesela havalar gündüz çok sıcak ama akşamüstü yedide sekizde güneş battıktan sonra bir saat boyunca e, neredeyse etrafta böyle bir kilometre iki kilometre yakın yürütüyoruz. Gayet daha iyi. Eskiden tabii e, bu rahatsızlığı geçirenler, çocuğu yürü, yürüyemeyen e, anne babalar daha iyi bilir. A F O diye bir alet vardı. Onu takıyordu. Şu dizine kadar. Allah'a şükür ondan da artık kurtulduk. Bu şekilde dümdüz basabiliyor çünkü. O A F O dediğimiz alet e, bu bacağının dümdüz basmasını sağlıyor. Damlasu bacaklarına yapılan masajla çok rahatlıyor. Ve bu yağın da çok çok faydası var. Genelde eski insanlar daha iyi bilir köy yerlerinde. Biz de ninemizden, annemizden öğrendik. Yani kendinizi siz de temin etmek isterseniz e, nasıl yapıldığını az önce tarif etmiştim. Kantron ot var. Bunu isterseniz aktarcılardan da bulabilirsiniz belki. Kantron otu böyle bir litrelik şişeye doldurun. Zeytinyağı katın yarısına kadar, tamamen değil. Ondan sonra ister güneşte ister gölgede. Yani iki şekilde, biri güneşte bekletilen e, ayağa ya da bacağa işte e, sürülen, bir de gölgede bekletilen içilen diye biliyorum. Tam net bilmediğim için size hani bu konuda daha sonra bir bilgi verebilirim. Damlasu bu şekilde rahatladı. Bacaklarını görün. Damlasu masajı o kadar seviyor ki. İnşallah yürüdüğü günleri de görürüz. Bu videoları izlerken bize anı kalır. Her şey yoluna girer bakalım. Tekrardan görüşmek üzere. Kantron yağlı ovma işlemi bittikten sonra yürüyüşe başladık. Şimdi çok sıcak, dışarıda yürüyemediğimiz için evde iki saat arayla beş dakika, on dakika, on beş dakika, yirmi dakika, yani Damlasu'nun ruh haline bakıyor. Bu şekilde bakın ayak kısımları dümdüz basıyor. Damlasu iki yıl öncesine kadar asla düz basamıyordu. Ucuyla basıyordu. Çok şükür Rabbime ameliyatımız hani sonucunu güzel aldık. Bu şekilde Damlasu'nun. Bu da Avustralya'dan gelen oyuncağı Damlasu'nun dayımız var. Burada da bu şekilde koala.
Damlasu bu şekilde yürümeyi çok seviyor. Ev ortamında bu şekilde. Ne kadar yürütürsek o şekilde kaslarının gelişeceğine inanıyoruz. Allah'ın takdiri tabii. Ne zaman izin verirse nasip. Pencere kenarında yürüyüşünü böyle yapıyor. Damlasu. Damlasu. Seni izleyenlere merhaba demek ister misin? Ha? Beni izlerken abone olur musunuz de. Hep izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz de. Evet, bakışlarına kurban olurum senin. Damlasu. <laughs> Gündüz evin içerisinde gözlüğü takmıyor. Çünkü biz göz doktoruna da sorduğumuzda yakın mesafeyi görebildiği için evde takmasa da olur demişti. Ama dışarıda dışarı çıktığımızda mutlaka gözlüğünü takıyor. Böyle de mutlu çünkü. <laughs> Damlasu, gözlerini niye belertiyorsun annem? <laughs> Sevimli mi olmaya çalışıyorsun? Evet. Böyle ağır adımlarla bu şekilde yürüyor. İnşallah Damlasu'nun tamamen böyle özgürce kendisinin koştuğu, yürüdüğü günleri de videosunu çekip size paylaşmayı nasip eder Rabbim. Biz inanıyoruz. Çünkü çok büyük aşamalar kat ettik. Bu en güzel günlerimiz en azından. Her şey yoluna girecek nasip olursa. İzlediğinizde ücretsiz abone olursanız sevinirim de Damlasu. Tekrardan kendinize iyi bakın. Evet. Görüşürüz. Ablalar, abiler görüşürüz de. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Al tut. Damlasu al. Al. Tut kızım. Bak. Ay çok güzel al. Bir, iki, üç diye sayalım. Dördü, beşi, altıyı unutmayalım. Yedi, sekiz, dokuzu cebimize koyduk. On deyince hep birlikte alkışlayalım. On. Alkışla Damlasu. Alkışla. Alkışla. Bir, iki, üç diye sayalım. Dördü, beşi, altıyı unutmayalım. Yedi, sekiz, dokuzu cebime koydum. On deyince hep birlikte alkışlayalım. On. Alkış. Hadi. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Köpekler nasıl yapıyordu? Nasıl yapıyordu Damlasu köpekler?
Hav, hav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Kediler nasıl yapıyor? Miau, miau diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Çal Damlasu, çal. Çal, hadi ritim tutuyoruz. Patates adam, patates adam, kulaklarımızı tutmuş öylece kalmış. Aa, hadi çal Damlasu. Patates adam, patates adam, burnumuzu tutmuş öylece kalmış. Bip burun. Aferin Damlasu'ya. Alkış Damlasu'ya. Evet. Evet. Aferin, yavaş. Gözümüzü takalım. Şöyle güzel. Ha. Bir küçük parmak, iki küçük parmak, üç küçük parmak, tık tık tık. Parmak yukarı, parmak aşağı. Şimdi de Damlasu burnuna dokunsun bip bip. Parmak yukarı, parmak aşağı. Şimdi de Damlasu burnuna dokunsun bip bip. Bir küçük parmak, iki küçük parmak, üç küçük parmak, tık tık tık. Parmak yukarı, parmak aşağı. Şimdi de Damlasu tef çalsın. Tık tık. Parmak yukarı, parmak aşağı. Şimdi de Damlasu tef çalsın. Tık tık. Çal sesini. Alkış, alkış.
<laughs>